Dostlarım selamünaleyküm. Bugün sıfırdan Challenger serisine devam ediyoruz. Birazcık tatsızlıklar yaşadım. Bunları anlatacağım. Ve yavaştan maçı geçelim. Maç sırasında bunları anlatacağım. Çok hızlı bir giriş oldu. Arkadaşlar ne başıma geldi buralarda anlatayım. Maça geçince çok tryhard olduğum için, çok değil de tryhard olduğum için anlatamıyorum. Şimdi arkadaşlar yaklaşık şu anda 50 LP'lerden falan 10 LP kadar düştük, geriledik. Bunun sebebi de arkadaşlar bir tane maça girdim. Maça girdikten sonra yaklaşık bir maçın birinci dakikasında geldim ve klik atmaya başladım. Fakat takım FF attı. Yani bundan dolayı remake attılar benden dolayı. Yani hareket ederken remake yedik. Ondan dolayı bir eksi 15 LP yedik. Ve eksi ceza yediğimiz için 18 LP kadar çıktı bu. Ondan sonra o tilt ile bir maça daha girdim. O maçı yayınlamayacağım arkadaşlar. Normalde o tiltle maça girdiğim zaman da arkadaşlar Xerath oynadım. O maçı yayınlamayacağım çünkü gerçekten çok kötü maç. Kendim kötü oynadım. Yani yaklaşık 1-10 falan gittim. O tilt ile bir maça girdim. Maçı takımı da intledi vesaire, kaybettik. O maçı yayınlamayacağım. Normalde böyle bir şey yapmam. Fakat maçta seyir zevki vesaire bir şey yoktu. Onu da kimsenin izlemesini istemiyordum. Neyse bu kadar. Maçımıza geçelim şimdi. Bu sefer Camille oynayacağım. Yani seriye devam ediyoruz. Fakat bir tık tilt oldum arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Hani moralim vesaire bayağı bozuldu. Çünkü hani boş yere ceza yedik vesaire. Yani ceza yemenin bir kısmı, ondan sonra o maça girindi gerçekten oynayasım vesaire kalmadı. Adam ayağa çabuk oynuyor galiba. Bakmadım ama girildi. Yani şu an maçı kaybetsem çok önemli değil. Çünkü şu an en azından mentalim iyi aga. Hani o iyi oynayalım da kötü kaybettik kazandık çok bir önemi yok benim için. Ben biraz seyir zevki olsun istiyorum aga. Bunu biraz dövelim. Tamam. Şöyle bir tane daha W atalım. Güzel, adamı çok rahat bir şekilde dövdük arkadaşlar. Laning'imiz şu anlık rahatız. Bir sıkıntımız falan yok. Adamı bayağı rahat bir şekilde dövüyoruz. Rakip jungle Rengar. Çok gank şeye olayı yok diye düşünüyorum. Şöyle birazcık döveceğim bunu bir tane daha. Şöyle W tak. Nice. Şu an bayağı dövdüm adamı. Burada birazcık slow push atarsam ben bu adamı dive'larım. Ben bu adamı yerim. Ki dive'leyeceğim ben bunu bu arada. Rengar çıkacak kesin de. Ignite atmasam da olabilir miymiş? Olabilirmiş sanırım. Rengar bizim Brand'e gitmiş. Ben sıkıntı yok. Ben şuraya bir move atsam beni keser mi? Rengar keser oğlum. Benim canıma ne olmuş lan? Adam rahat bir şekilde kestik. Base'i çakalım. Bir dakika, gerçekten LoL'de cidden mental çok önemli. Bak ben mesela o maça girerken lan oğlum zaten support verdi o maç bir de bana. Şey kafasıyla girdim ya, şu maç bitsin de yani şu videoyu çekeyim. Sırf yalandan videoyu çekmek için girdim. O videoyu da çekmeseydim keşke daha iyiydi. Zaten yayınlamayacağım dediğim gibi. Mental çok önemli aga LoL'de. Bir gün canınız sıkılır vesaire bir şey olur. LoL'e girmeyin. Tamam yani size tavsiyem o. Çünkü gerçekten LoL'de mental bayağı önemli arkadaşlar. Ve cidden mentaliniz kötü olduğu sırada oyunu çok oynayamazsınız. Yani hani diyorsunuz illa LoL oynayacağım. En azından dereceli atmayın. Yani hem kendiniz kaybetmeyin hem millete kaybettirmeyin.
Şuna bir vurayım tak. Yani şu an ben bunu döverim ya. Çok şey yapmıyor. Tamam, dövdük adamı biraz. Rahatız şu an. Kanonu kaçırsın diye uğraştım da. Minyonlar maşallah. Neyse, rahatız hala. Bir sıkıntımız vesaire bir şeyimiz yok şu anlık. Ben hatta bunu kesemem de. Birazcık vuralım. Laning çok rahat bizim. 6'dan sonra birazcık daha zorlaşıyor olabilir ama şu ana kadar rahatız ki bu şekilde devam ederse 6'dan sonra da bayağı rahat olacağımızı düşünüyorum. Burada adam üstüne oynasam ne olur? E'si geldi ya. E'si gelmese ki E'si diyorum. Pasifi geldi. Şu an adam işte Camille'in bu yönü çok zayıf. Şu duvarları o kadar uzak yaptılar ki top lane'de artık. Hani istesen de adamı atlayamıyorsun. Hani adam mesela bu kadar rahat oynayamaz. O değmedi bu arada da neyse.
You have slain an enemy.
Ne yapıyorsun oğlum lan? Bey atalım. Burada 6 level oldum aga ben. Adam hala 5 level. Şu an adama karşı bayağı bir üstünlüğüm var. Birazcık rahatız o yüzden. Ama şu anlık Rengar top side zaten diyecektim gerçi. Demeden adam zaten kendini belli etti. Ondan dolayı birazcık daha dikkatli oynamam lazım. Bu üstünlüğü verirsek bizim için birazcık sıkıntı olur.
An ally has been slain.
Zaten solo kill yemeyiz. Onun dışında pek bir sıkıntımız olacağını da düşünmüyorum. Böyle bir şu Q'sunu dümdüz atıyor ya, onu dodge atmam çok zor. O kadar iyi değilim henüz. Lan burada kafamı kaşıyordum lavuk. Ayakkabı almıştım o ya.
Enemy killing spree. An ally has been slain.
Ben bu Mundo maçlarını hatırlıyorum. Bak bir tane daha Mundo maçım vardı. Voli videosu. Bu Mundo oyuncularını ben hiç sevmiyorum ya. Aga ben tank oynayanları niyeyse LoL'de sevmiyorum ya. Gerçekten sevmiyorum. Hani böyle bir şey bekle, takımına güveniyorlar ya, o tarz insanları çok sevmiyorum.
You have
Ha, mal gibi oynadık mesela. Lan ne yapıyorum oğlum ben?
ally has
Burada düşündüğüm şeyi anladınız ama yapamadım. Olmadı. Ya burada birazcık mekanik hatam var aga. Hani oyunu gerçekten düzenli oynamadığım için vesaire mekaniğim o kadar zayıfladı ki.
ally has been slain.
Hani şurada kesebileceğim adamı bile kesemeyecek hale geldik. Neyse, yapacak bir şey yok. Devam edelim. Hala adam bizi birebir vesaire kesemez zaten. Buradan bir barikat alacağım. Adam zaten tank olduğu için çok da bir şey yapamaz bize.
Adamı rahat rahat dövdük burada. Zaten Beyat'ı birazdan TP atacağım. O yüzden çok da takmıyorum şu an. Aslında şuraya gidip bir erik bakmak istiyorum da Rengar çıkarsa diye bakmak da istemiyorum bir yandan. Tamam, Rengar yok herhalde buralarda. Şu an B atacağım için birazcık rahat rahat oynuyorum ama. Bir tane totem de bırakalım da. Rengar zaten tapa gelmiş. Onu biliyordum geleceğini. Hala rahatız. Şu anda Rengar'da çok bize geleceğini düşünmüyorum. Bence mid'e gider. Bizim midimiz fight atıyor gene de. Bence o matchup kazanıyor bu arada Vex. Ben Vex'i bayağı oynadım. Şu an bu arada sırf Rengar burada olabilir diye geride takılıyorum. Hani bir hataya da adama üstünlüğü veririz. Daha da adamı da kesemeyebiliriz. Zaten Trinity bittikten sonra adamın bize fight şansı yok. Bence şu an Rengar burada. Bu adam yoksa bu kadar öne imkanı yok, gelemez. Tank oynayan, sadece kule altı takılan bir insan kendisi. Bilmiyorum abi. Rengar nerede olduğunu bilsem ona göre oynayacağım da.
An enemy has been slain.
Tahmin ettim ya burada olduğunu. Dedim ama zaten buradadır diye.
You have been slain.
Öldü mü? Adam beklemiş ya. Ben bak kendim söylüyorum. Diyorum ki Rengar burada. Niye dalıyorum oğlum, ben anlamıyorum ki. Çünkü adam korkak bir karakter. Tank oynuyor. Amacı adamı ne biliyor musun? Tank alayım, takımım kazansın, ben de tanklayayım. Adamın mekanik açısından hiçbir beklentisi yok. Şimdi buradan TP attım. Da yakalayamayacağız. Adamın hiçbir beklentisi yok. Bunu zaten kendim söyleye söyleye adama gittim, öldüm. Yapacak bir şey yok burada. Kendi hatamızı öldük yani. Başka bir şey yok burada.
An ally has been slain.
Şurayı iteceğim seriden bir base çakarsam Trinity'yi vesaire bitirmeye çalışacağım.
Enemy killing spree.
Adam zaten gitmemiş. Tamam, sıkıntı yok. Yani adamın tek amacı takımın onu sırtlaması bana göre.
Enemy rampage.
Öldü. Yani adamın dediğim gibi tek olayı zaten takımın onu sırtlaması.
You have slain an enemy.
Mekanik açısından dediğim gibi zaten adamın playlerden anlıyorsunuz. Bir haltı yok. O yüzden rahat bir maç olacak ama takım işte birazcık Mundo'ya mı ölmek daha iyi, Rengar ama. Adam flash şey attı.
Enemy rampage.
Smite attı. Benim için okey bu arada bu. Birazcık chat'i açayım dedim. Belki takım bir konuşma bir şeyler vesaire yapar. Merak ettim konuşuyorlar mı? Olmadı bir bilgilenme vesaire bir şeyler yaparız takımca. İnşallah girmezsin Vex oraya. Birazcık bot lane 0-6 bizim. Yani takım şu an bayağı intliyormuş bizim ya. Çok gene zor bir maç olacak. Mundo burada tek başına şeyleri almaya gitmiş. Bizim Brand de gidiyor ama hani yürüyebilirsem yürüyeceğim de.
Nice. Kestik. Brand'i de kurtarmış olduk. Güzel. Burada Brand'in yaptığı iyi oldu. Hem şeylerden bir tanesini aldı. Hem de Mundo'yu kesmiş olduk. Yani burada Lulu niye geziyor bilmiyorum. Lulu zaten katkısı yok oyuna. Hani gezmesi çok mantıklı değil. En azından bot lane ile beraber kalsa adam ölmez. Bakalım. Sıkıntılı. Ya TR'de zaten şu olay olmasa zaten çok iyi server da işte.
Your turret has been destroyed.
Yani ben kuleyi alırım bu arada. Zaten Trinity olduğu için çok rahat bir şekilde kuleyi alırım aga ben. Güzel. Seriden ilk kuleyi almış olduk. Takımın ilk kulesini diyeyim. Bot lane zaten verdi kuleyi de. Takımın ilk kulesini erken dakikalarda aldık. Zaten takımın alacağı ilk ve son kule gibi duruyor bu da. Yine bu adam bana karşı koyamaz şu an. Bak adam direkt görüyor musun? Direkt geri kaçıyor. Başka bir vasfı yok. Sadece tank alıp geri oynuyor. Birazcık şey oynasalar keşke de. Ben sinir oluyorum tank oyunculara valla.
An enemy is unstoppable.
Ya şu an mesela hani sinir olma şeyim kendimden dolayı. Mesela gerçekten az bir şey carry vesaire. Bu adam ultisi yok değil mi lan?
Your turret has been destroyed. Shut down.
Nice.
You have slain
Gerçekten o bir saniye, burası bayağı iyi oldu. Rengar gelmezse var ya ben burayı yardım. Rengar nerede acaba?
an ally has been
Ben bunu alırsam acayip iyi benim için. Ki aldım. Çok iyi bu. Bonuslu kule almış oldum. Rengar gelmezse çok iyi çıktık buradan. Bakalım Rengar nerede bilmiyorum. Şuradan B atabilirsem B atacağım. Buradan aldığımız çok ekstra kaynaklar oldu. Bayağı iyi oldu. Rengar çok güçlü. Rengar'ı bir şekilde durdurursak hallederiz diye düşünüyorum. Takım tilt olmayıp oynarsa her türlü ben taşırım ama takımın tilt olmaması gerekiyor bana. Ya benim taşımam için takımın tilt olmaması lazım. Ya burada Brand gene kafa attı. Ya kafa niye atıyorsun ki kanka ya? O da mı? Ben bilerek ignite attım yerini göreyim diye. Şuradan atlayacak.
An ally has been slain.
Adam nasıl kaçtı ya? Oğlum ne kadar uzun sürüyor lan ultin. Ben orada adama dalmasaydım adam %100 bana atlayacaktı. O yüzden seriden atlayayım dedim. Buraya TP gelmese kuleyi açacaktım da. TP geldi, durdurdu kuleyi adam. Nice. Çok iyi. Adamın saygısızlığı görüyorsunuz zaten. O adam şey yapmıyor. Ben burayı taşırım.
Vurun lan. Nice. Çok iyi oğlum. Bak bu kadar. Bu Rengar'a oyun vermememiz lazım. Adamın saygısızlığı görmüyor musun? O canla gidip şımarık şımarık Herald'a başlıyor. Ezreal da orayı tutsun. Biz buradan direkt bir kule daha açalım. Hatta var ya bir kule daha açarız ha. Rengar gelecek, ultisi var mı bilmiyorum da. Gel gel alırız bunu, gel.
Your team has destroyed a turret.
Aga alacağımız ekstra kaynaklar bizim için çok önemli. Rakip saygısızca oynuyor. Ananı ya. Tek yemeseydim iyiydi.
Destroyed a turret.
Burada objektif de aldık arkadaşlar. O yüzden totale baktığınız zaman iyi oldu. İyiyiz şu an. Brand bu arada Ezreal'ı kesiyor zorlasa da. Ama benim inşallah arkadan çok ses gelmiyordur ha. Zor şartlarda çekiyoruz arkadaşlar. Burada Drake çıkacak aga. Drake'i almamız lazım. Çünkü 3. ejder olacak. Adamlara bunu vermememiz lazım. Verirsek birazcık sıkıntı olacak. Aga şu an tüm takım midde olduğu için adamlar bana çok rahat gelir. Ben niye böyle yapıyorlar ben anlamıyorum ya. Allah Allah. Ezreal falan mesela burada iki kişi itiyor Rengar. Ben ne anlatıyorum ki ya? Ben ne anlatıyorum? Ben ne anlatıyorum? Bizim Vex'in ne yaptığına bak. O da böyle vuramaz bu arada normalde de işte. Abi şu adam play'e bak. Şu adam 7-1 oynuyor ya. Şu adam ya.
An ally has been slain.
Kanka ne diyeyim ki ben size ya.
Enemy killing spree.
Ölmez ki o aradan.
Your turret has been destroyed. You have been slain.
Abi Caitlyn ya. Kanka kafa yiyeceğim ben oğlum. Ne ya bu kadar. Gerçekten kanka zoru başarıyorsunuz ya. Yemin ediyorum. Attı ultiye bak. Lan niye kimse Mundo'ya vurmuyor oğlum?
Has been slain.
Tamam tank da kesin kanka şu herifi. Elimden geleni yapıyorum da ben bizim takıma tilt, bak gene tilt olmaya başladım. Vallahi tilt olmaya başladım ya. Hani bu kadar garip oynuyorlar ki. Attım TP'yi.
Enemy rampage. Shut down.
Şu adamın oynayışa bak Allah için. Şu adam maç kazanmaması lazım oğlum. Böyle bir oynayış yok kanka. Gel lan buraya. Lan gel lan buraya. Bir ulti atsam sana yeter. Diren sen mal gibi bekle kardeşim orada. Hadi bir ulti lan. Bir ulti atamadık ya. Adam nereye gitti lan? Bizim TR'de mekanik var aga da. Oyun bilgisi hiç yok ya. Hadi nerede durmaları vesaire gerektiğini hiç bilmiyorlar. Ya o zaman mesela niye dalıyorsun kanka? Dalsan ne ona oğlum? Gel şu adam mesela midde tank diye şımarıyor kanka. Şunu kes. Bunu atsana ultiyi sen mesela. Niye gittin ona attın? Canı az gözüküyor. Ya da kill alayım diye mal mal ultiler atıyorlar. Kafayı yiyorum ya valla. Ben o Camille maçında bu kadar şey değildim oğlum. En azından bir şey yapmaya çalışıyordum ya. Tamam mal gibi ölüyordum da bu kadar değil ya. Abi rakip çok kötü ya. Yani gerçekten şu kadar kötü. Bak bak harekete bak. Yani bu adam mesela ne yapıyor oğlum? Bu ne yapıyor mesela? Bu ne yapıyor? Bizimkiler Rengar'ı o kadar büyüttü ki gözünde. Bak şimdi adam beni tekleyecek. Bak lan. Kanka Allah'ım adam beni tekleyecek. Siz ah. Kafayı yiyeceğim ya. Adam beni tekler. Çok güçlü adam. Niye bunlar 3 kişi şey yapıyor ben çözemiyorum ya. Ya ben yokken imkanı yok, kazanamazlar. Hiçbir halt yapamazlar ben yokken. Death Dance alacağım bu arada ben. Şunu alayım da. Bunu mu alsak lan? Bunu alalım. Bir de Death Dance çekeriz. Bak adamlar şu canla devam ediyor. Kafayı yemelik değil mi ya? Şu canla devam ediyorlar. Lan kesseniz oğlum, kaçmayın lan.
You have slain an enemy.
Oğlum bir şey diyeceğim. Allah'ım.
An enemy has been slain.
Ha kanka ya, Allah razı olsun. Hı, tanksın hadi tankla bakayım. Al.
You have slain an enemy.
Gel şimdi Neşe. Rengar bak şuralarda olma ihtimali çok yüksek. Brand Blue alıyor. Tamam. Brand Blue'yu alsın, çok önemli Blue. Adam onu alamazsa şimdi sıkıntı aga. Blue'yu alsın adam, önemli Blue. Şu an Rengar atlarsa direkt Caitlyn'i öldürür. Bir kişiyi keser ama ölür. Ben onun yerinde olsam hiç denemem. Zaten adam bota inmiş.
Alın şunu kanka, base çıkayım ben. Kafayı yemelik bir maç ya. Vallahi çıldırıyorum ben böyle maçlara. Adam şimdi burada devam eder mi? O kadar değilmiş, tamam, o kadar şey değilmiş. Al kanka. Allah'tan abi oğlum biz Drake'i de alamadık ki, doğru ya, bunlar şey yaptı anasını. Drake'i de alamadık ki biz. Direkt sattı şurada az önce. Çok zor ya. Yani bu maçı kazanmamız acayip zor. Bak gene yakalanacak izle. Bir tanesi gene yakalanacak. Bak şimdi mesela rakipte şey varken böyle oynayamazsın aga, Rengar varken. Toplu duracaksın. Adam güçlü. Adam toplu durunca bir halt yapamayacak ama. Sen böyle ayrı ayrı gezersen adam seni paket eder. Mesela şurası Vision'lı. Temizlemek lazım. Tarayıcı nereye kullandı bilmiyorum. Yanında birisi gözükse direkt gireceğim de. Caitlyn olur. Caitlyn bize pardon.
Killing spree. Double kill.
Bu da öldü. Nice. Drake'i alırsak gayet iyi.
An enemy has been slain.
Çok kötü rakip ya. Vallahi çok kötüler. Deli oluyorum bunlara. Rengar anladı fightlardan kazanamayacağını. Sadece lane itiyor. Boş yapıyor. Oradan mid kuleyi falan açamaz. Sadece öylesine bir şey yaptı. Bu itti orayı. Çok da bir şeye yaramadı yani. Şu an Rengar'ı birebir kesemeyebilirim hala. Şu an benim yaptığım da şu an büyük bir hata. Aynen öyle. Adam mesela gelecek.
An ally has been slain.
O şeye gitmiş. Bana da gelse keserdi bu arada beni diye düşünüyorum. Orada kill alıp ölmesi hiçbir şey bu arada Rengar için.
Enemy has been slain.
Sadece temposunu kırıyor.
Your turret has been destroyed.
Bu şekilde devam ederse maç kazanacağız. Sadece birazcık böyle devam etmesi lazım. Rengar bu şekilde birazcık daha satarsa rahatız. Bir iki tur daha satması lazım Rengar. Mesela şu adam arkadaşlar, bu ne Allah için, bu ne? Oğlum bu ne lan, bu ne? Bir tane şey sahnesi var ya. Aga sen ne yapıyorsun, gözünü seveyim ya Corki. TP atar lan o, dikkat edin.
An ally has
Adam kill aldı ya la. Oğlum adam kesecek lan hepsini.
An enemy has been slain.
Bariyer de atmamış bizim çocuk. Gerek duymadı herhalde, yapıştı yere ama. Neyse. Bu arada maç çok kolay bir maç ama muhtemelen kaybedeceğiz bu maçı. Çünkü Caitlyn'in zaten ölüşü gördünüz. Şimdi ben maç fight'lara gitmesem kaybedeceğiz. Fight'lara gitmesem split'i kazanırız. Takım fight'ını kaybedip kaybederiz. Gidersem de Rengar split atıyor. O yüzden kaybedebiliriz. Yani bizim split atmamız için bir tane TP'ye ihtiyacımız var. Bir tek TP bende olduğu için TP atamıyoruz vesaire vesaire. Kısaca makrodan kaybediyoruz oyunu.
O yüzden bizim bir tane TP'ye ihtiyacımız var ama.
Unstoppable.
Ya da benim böyle bir ekstrem bir.
Ally has been slain. Enemy double kill.
Kanka yok artık anasını ya. Adam tek attı hepsine.
Double kill.
Devam etsene gel. Oo. Ah vuramadım var ya, elimden kaçtın. Bu kendini tank sanıyor herhalde hala. Ah elimden son anda kaçtı var ya. Şu an ben çok güçlü olduğum için ve Rengar çok fazla sattığı için rahatız. Ama çok sinir oldum gene bu maç ya. Vallahi hiç böyle gerçekten abi acayip ya. Bu elo gerçekten garip oğlum. Ben hani böyle yüksek elo yazıyordum ya bu eloya. Hani bir hani böyle yüksek elo. Çünkü hani gold vesaire olunca yüksek. Bu elo yüksek yüksek değilmiş oğlum. Ben millete laf ediyordum hani adamlar ya kanka artistliğini yapıyor sanıyorum da.
An ally has been slain.
Gerçekten değil. Ya bu elo gerçekten yüksek değilmiş.
Enemy double kill.
Mesela yani. Tiplere bak. Garip değil mi şu an yaptıkları mesela? Şuradan bir böyle belki yandan mandan. Oo ben çok intledim ya.
Enemy has been slain. Double kill.
Ah ben niye böyle şey yapıyorum oğlum, kesemezsiniz ki onu. Ah benim hatam bro. Şimdi Rengar ulti basıp keser bunların ikisini. Neyse öyle bir şey olmadı Allah'tan. Ben tahmin ettiğim gibi olmadı ya. Ben etrafıma gelirler diye düşündüm. Ezreal çünkü çok önde kaldı.
Killing spree.
Lulu ulti atsa çıkaramaz mıydı lan? Atlarken refleks verse bilmem keserlerdi bence. Gerçi şey varmış. Ulti atsa stun yemezmiş. Vallahi sanırım ruhu verdik. Ruhu verince bu Rengar durmaz. Kafa atıyorlar. Hala kafa atıyorlar. Bak. Hala kafa atıyorlar oğlum. Hala ya.
Enemy double kill.
Aga şimdi Rengar iyi mi oynuyor?
Enemy triple kill. Aced.
Çok garip. Bu Rengar iyi oynuyor değil mi arkadaşlar?
Vay anasını. Neyse bir şey demiyorum aga daha. Daha cidden bir şey demeyeceğim. Sinir oluyorum. Şuradan bir Q'la bir stack alayım. Keşke gelmeliler de. Ne alırlar muhtemelen şimdi. Yani ilginç. Vallahi ilginç yani. Ne diyeyim. Bu Elo Diamond ve Zümrüt Elo arkadaşlar. Yani welcome to TR. Şunları alayım da en azından Randuin'i bitireceğim. Ya bir şey demiyorum. Sıkıldım. Beni o kadar kolay kesebilir mi ya? Ah. Kesemezmiş de. Kesiyordum Rengar'ı. Ya bu arada yaptıkları hata ha. O Nash'i kullanamayacaklar. 50 saniye yapabilirler mi savunma? Bitmez. Normalde bitmez şu an. 4 kişi tutarlar. Ama savunmak yerine saldırıya geçerlerse birazcık sıkıntı. Yani çok iyi gibi durmuyor burası da bana, neyse. Kanka bak Mundo'ya vurmuyorlar ya. Adam bak Corki. Abi Vex. <laughs> Oğlum Vex şaka mı ya bu Vex? Lan niye illa az canlı adam atıyorsun oğlum ultiyi? Bunlar bir haltımı savunamaz oğlum benim. Nasıl Caitlyn var bitmedi de. TP geliyor. Ya bitmez muhtemelen. Rengar geliyor ultiyle. 5 saniyeye ben geliyorum. Şimdi Caitlyn ölecek. 1v5 tutmaya çalışacağım. Ha, iyi ulti bakmadı. Şuradan seriden bir Caitlyn'e kayacağım. Kayamadık.
Your turret has been destroyed.
Yani Rengar çok iyi ya. Yapacak bir şey yok değil mi kanka? Keşke atlasa bir ya. Kaç kaç az daha base'e kaç kanka. Gerçi adam da tek yiyor. Ben niye adama şimdi sallıyorsam. Keşke diğerleri de kaçtı da ölmeseler. Aga ben çözemedim ya. Bak vallahi çok garip değil mi ya? Bu seriye bir süre ara vereceğim sanırım. Çünkü kafayı yiyorum aga. Yani ya seriyi kapatacağım, bitireceğim seriyi. Çünkü ya da West'e geçeceğim. Çünkü bu TR gerçekten kötü bir yer arkadaşlar. Şu server'ı kapatsınlar ya. Ya bu tarz insanlar oyun oynamaması lazım. Hala şimdi de Mundo'ya vurusu tuttu adam, görüyor musun? Şu an Nexus gidiyor. Biz burada red alıyoruz. Çık çık, hiç uğraşma. Attı ultiye bak. Bu TR'nin kapatılması lazım ya. Herkes TR West'e falan geçse keşke. Gerçi bu sefer de West şey olacak da bunlar mesela Gold'dan yukarı çıkamaz bunlar.
Ben şimdi mesela boş yaptığımı düşünenler olabilir. Oğlum bu maç boş yapıyorsunuz diyenler boş bence. Şimdi bak abi şu Vex vesaire yani çok garip oynuyorlar. Hani Elosu düşükse bu adamın ne işi var burada? Beni kesemez bunlar. Oo. Tamam. Hayır lan shield ver, shield ver. Shield. <laughs> Allah'ım adam shield vermiyor. Oğlum bunlar mı iyi? Anası, bunları savunan birisi gelirse yoruma var ya, siz kanaldan perma banlayacağım. Lan bir takipçim olsun, o takipçim bunu savunsun, banlamazsam neyim? Adam minyon temizliyor, bana shield vermedi ya. Ya böyle bir şey var mı oğlum ya? Abi bu seri birkaç gün ara vereceğim. Kafayı yedim, gerçekten yedim. West'e geçeceğiz ya da seriyi bitiriyorum, haberiniz olsun. Yani bu son maç. Ya bir dahaki videoda hesabı West'e geçirmeyeceğim de West'te sıfırdan kasarız. Ya da bakacağız. Kafayı yedim ya gerçekten. Ama bir insan Lulu'yu nasıl oynayamaz ya? Yani Lulu yapacağın şey belli oğlum.
An ally has been slain.
O da öldü. Gene öldüler.
An enemy has been slain.
Şu Rengar'ı bir yakalayayım.
Kill.
Nice. Ya şu bir önünden çıksa hayvanın oğlu. Kocaman karakter de şeyde yapamıyorum ki. Yok yok, buraya gerek yok. Çıkacağız burada. O bir anda yok, sattık. Maçı sattık. Yapacak bir şey yok. Kazanmasınlar, gerek yok. Tutsam tutar mıydım? Tutabilirdim. Gerek yok abi. Abi serinin son maçıydı. Bir süre sezon finaline giriyoruz. Yoksa ben LoL'ü sileceğim o şekilde yani. Bu kadar kötü olmayı gerçekten gerçekten nasıl beceriyorlar bilmiyorum. Yani umarım TR kapatılır ya da <laughs> o tarz şeyler olur. Abi hoşçakalın. Bir süre bu seri yok.